Selamlar. Gerçekten çok güzel bir hava var. Mükemmel bir yaz günü, bir gece vakti. Çok güzel bir rüzgar esiyor şu an. Bugün de içimiz neşe dolu. Gerçekten çok mutluyuz. Neden mutluyuz? Bu dünyada elimizden geldiğince dosdoğru yaşayarak ahirete hazırlık yaptığımız için mutluyuz. Vicdanımız rahat yani Allah'ın izniyle. Elimizden geldiğince en güzel işleri, takvalı, hayır konusunda ne varsa onu yapmaya çalışıyoruz. Yanlışın her türlüsünden, en küçüğünden en büyüğüne kadar uzak durmaya çalışıyoruz. İnsanlara gittiğimiz her yerde elimizden geldiğince de örnek olmaya çalışıyoruz. Bizim derdimiz bu dünyada dosdoğru yaşamak olduğu kadar ahiret içinde en yüksek makamlara ulaşabilme azminde olmaktır. Böyle bir hedefte Allah'ın izniyle elimizden geldiğince hayırda, sevapta yarışarak devam etmeye çalışıyoruz. İmkanlarımız ölçüsünde. İlla maddi olarak değil, manevi olarak elimizden geleni gerek bedenen gerek ruhen yapmaya çalışıyoruz. Bizim hayata bakışımız Yüce Allah'ın bizden istediği o dosdoğru hayat profilindedir. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de bizlere ne söyleniyorsa biz onu yapmaya çalışıyoruz. Başka hiçbir hedefte değiliz. Allah'ın izniyle elimizden geldiğince hayatımızın son anına kadar bu şekilde yaşayacağız. Amacımız bizim dosdoğru olanları yapmak. Yanlışın her türlüsünden uzak durmak. İnsanlara da gittiğimiz her yerde çok farklı kültürde, çok farklı dinlerde olanlar da olabilir. Oralarda dahi onları o takvaya, o dosdoğru hayata çağırmak amacındayız. Bizim hedefimiz gerçek İslamiyet'in hayata tatbik edildiği, Yüce Allah'ın bizden istediği o farzların, Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de söylenenlerin hayatımıza uygulandığı bir durum içinde olmak. Asıl mümin budur işte. Bu şekilde yaşayandır. Yoksa bu lafla, sözle olmuyor. Bir insanın biz mümin, takvalı bir kul olduğunu nereden anlarız? Hayatını uyguladığından, tatbik ettiğinden, davranışlarından, hareketlerinden anlarız.
Bunu da her zaman anlatmışımdır. Çünkü emin olun bunlar önemli. Benim bugün tuttuğum Allah'ın izniyle oruç önemli. Kıldığım namaz önemli. Yüce Allah'ın rızası için yaptığım her türlü kelam veya bedenen yaptığım ibadetler, manen yaptığım ibadetler önemli. Yani bu dünyanın geçici olduğunu, hani Yüce Allah'ın rızasına uygun da elimizden geldiğince dosdoğru işleri yapmamız gerektiğini unutmayalım. Şunu bilelim ki bu dünya kimseye kalmadı, kalmayacak. Hepimiz bir gün buradan göçüp gideceğiz. Belli de bir ömrümüz var. Ve emin olun bu ömür çok kısa. Bu nedenle gençliğinin, çocukluğunun, yetişkinliğinin, yaşlılığının değerini bil. Ona göre yaşa. Ona göre bir hayat hedefinde ol. Ona göre bir kendine hedef belirle. Ve bizim en büyük hedefimiz ahiretteki o büyük mertebe olmalı. Ben kendi adıma bunu söyleyebilirim. Allah'ın izniyle istiyorum ki ahirette, ebedi alemde en yüce, en yüksek mertebelere, mükafatlara erişmek, ebedi saadete ulaşmak. Böyle bir hedefim var. Ama bu hedef ölçüsünde de bu dünyada her anımın değerini bilerek yaşamaya çalışıyorum. Öyle bir yaşıyorsun ki keşke demiyorsun, pişman değilsin. Hayatında neden şunu böyle yaptım demiyorsun. Neden? Çünkü hak kelamı uyguluyorsun. Yüce Allah senden ne istiyorsa onu yapıyorsun. Kendi görüşüne, kendi keyfine, nefsine göre değil. Bu şekilde yaşarsan dosdoğru gitmiş olursun. Bunları da insanlara hep söylüyoruz. Çünkü şeytan bize apaçık düşmandır. Ve şunu insanlara telkin eder. Der ki sen kendi bildiğini yap. Senin bildiğin doğrudur. Senden iyi kim bilecek der. Cahil insanlar da ne yazık ki dininden ve kitabından bir haber oldukları için bu kibire, gurura kapılır. Büyük bir gaflet içinde harap olur. Ahirette de ne yazık ki cehenneme çalışır bunlar. Aslında anlattığımız olaylar bu şekilde vuku buluyor. Bu nedenle biz bu hatalara düşmeden Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde her anımızı, bugünümüz, yarınımız ve her zamanımız öyle bir geçmeli ki Yüce Allah Allah'ın izniyle bizden razı olmalı. Ve biz gerçekten müminim diye bilmeliyiz. Takvalı bir insan olarak yaşıyorum diyebilmeliyiz. İnşallah bu şekilde der ve yaşarız diyorum. Hoşça kalın.